Aslında büyük, büyük bir kırılmanın, dikkat ederseniz milyon milyon artan bir kırılmanın belli bir tarihten sonra iki bin on yedide üç milyon dört yüz yirmi altı bini gördükten sonra bakın iki bin on altıda üç milyon altı yüz bin, burada üç milyon yedi yüz altmış iki bin son kaç yılda?
Bir dakika. Ha.
bir, iki, üç, dört, beş yılda.
Bir dakika. Yani siz iki bin on yedi yılından itibaren yatay bir seyire geçirmişsiniz. Yani Suriye gelmiyor Suriyeliler artık.
Neredeyse gelmiyor. Çünkü az önce bir soru sormuştunuz.
Neredeyse gelmiyor.
İşte hani Türkiye'deki kaçakla ilgili. Ve bunları takip ediyor musunuz demiştiniz. Aynısını Suriyeliler için de yapıyoruz. Biz ülkemizde bulunan Suriyelileri düzenli olarak nerede, adresleri dahil takip etmeye çalışıyoruz. Nitekim iki yıl önce yaptığımız genel bir değerlendirme sonrası, bakın tekrar söylüyorum, iki yıl önce bunu da kamuoyuyla paylaştık. yüz yirmi iki bin Suriyelinin şu an iki, iki yıl önce itibariyle Türkiye'de olmadığını tespit ettik.
Nerede bunlar?
Bunlar biraz sonra gelecek kaçak göçü değerlendirirken de bir kısmı nereye gitti? Avrupa'ya gitti. Zaten bunların bir kısmının Avrupa'ya gitme iradesi var biliyorsunuz. Yani dolayısıyla bu, bu üç milyon yedi yüz altmış iki binden yüz yirmi iki bini iki yıldır, iki yıldır hiçbir şekilde bir iletişimi, teması yok.
Çıkarmamız gerekiyor. Peki.
Ve biz bunları, ama önemli bir ayrıntı var Ahmet Bey burada. Buna rağmen biz bunların geçici koruma statülerini askıya aldık. Yani hiçbir işlem yapamazlar Türkiye'de. Şu ana kadar bunlar müracaat edip ben buradayım da demedi iki yıldır. Buna rağmen biz bu yüz yirmi iki binde tutuyoruz. Niye tutuyoruz? İşte bu verilerin güvenliği açısından tutuyoruz.
Ha, veriler güvenli olsun diye. Peki bir şey söyleyeceğim.
Şimdi aynı.
Şöyle mi olmuş yani? iki bin on üçten itibaren